Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Analist Yashu Gola'ya göre kripto piyasasının yükseliş düzenindeki tek aksaklık, Federal Rezerv'in kademeli hızlanma planları olmaya devam ediyor. Bu arada, Cardano A D A, klasik bir yukarı dönüş formasyonu oluşturduğu için analiste göre önümüzdeki günlerde yaklaşık yüzde otuz oranında rally yapabilir. İşte ayrıntılar. Kesin Cardano geri tepmesi devam ediyor. Üçlü dip olarak adlandırılan formasyon, tipik olarak bir düşüş trendinin sonunda meydana gelir ve kabaca aynı seviyenin üzerine basılan ardışık üç düşükten oluşur. Mükemmel bir senaryoda, alıcıların piyasaya dönüşü, A D A'nın önceki iki toparlanmanın en yüksek seviyelerini birleştiren, boyun çizgisi olarak adlandırılan daha yüksek bir seviyeye keskin bir şekilde geri dönmesine izin verir. Hareket başka bir kırılma ile devam ederse, bu sefer fiyat formasyonun alt çizgisi ile boyun çizgisi arasındaki mesafe kadar yükselebilir. Şimdiye kadar, A D A'nın fiyatı, aşağıdaki grafikte gösterildiği gibi, üçüncü en düşük seviyesini oluşturduktan sonra toparlandı ve üçlü dibi yarıya indirdi. A D A'nın fiyatının tersine döndüğü noktaya, işlem hacmindeki artış eşlik etti ve bu, toparlanmanın alıcılardan yeterince destek aldığını gösteriyor. Bu nedenle analiste göre, A D A en azından bir virgül kırk dolara doğru bir yükselişi sürdürmeye hazır görünüyor. Ayrıca, fiyat kararlı bir şekilde boyun çizgisi seviyesinin üzerine çıkarsa, üçlü dip senaryosuna göre bir nokta altı üç dolara ulaşana kadar yükselmeye devam edecek. Birikim alanı. A D A'nın çok aylı satışları, bir momentum indikatörü olan günlük R S I değerini aşırı satım bölgesine itti. Ek olarak, A D A'nın fiyat düşüşü, onu aşağıdaki tabloda gösterildiği gibi güvenilir bir birikim alanı gibi görünen bölgeye sürükledi. Cardano fiyatı için riskler devam ediyor. Kripto piyasasının gündeminde, Fed'in salı günü başlayacak olan iki günlük politika toplantısı vardı. Toplantıda, A B D Merkez Bankası, Mart iki bin yirmiden bu yana kripto ve borsa rallisinin arkasındaki kilit katalizörlerden biri olan yüz yirmi milyar dolarlık aylık varlık satın alma programının azaltılmasını hızlandırmaya karar verecek. Fed yetkilileri politika toplantılarını başlatırken, A D A olası bir fiyat toparlanması için haftalık desteği olarak bir virgül on sekiz doların üzerinde zaman geçiriyor. A D A bir virgül on sekiz doların altında kalırsa, analiste göre bir sonraki F I B desteği, yaklaşık yüzde kırk iki aşağıda altı yüz yetmiş dört sent civarında sıfır virgül yedi yüz seksen altı F I B hattında gelebilir. Bununla birlikte, A D A, Şubat ve Temmuz iki bin yirmi bir arasındaki çoklu toparlanmaya benzer şekilde, erken bir yukarı yönlü geri çekilme için psikolojik destek olarak bir doları test edebilir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.